Burada hepsi ya. Önümdeler. Killjoy'a vurdum. Gel abla, buradan alamayacağız bunları. Kuruyor. <laughs> Hadi. Tamam, aldım. Bir tane daha var. Gel, atladık. Körler mi? Oo, hemen sağda, duvarın sağında. Rampa mı?
E, rampa bir.
yetmiş Killjoy. İki el daha kaybedersek ben Odin çekiyorum ve mid'e oturuyorum. Bunlar counter wall deniyor. Mid gelecekler gibi hissediyorum. Gelmediler. <laughs> Tamam.
Ya yakalandım.
<laughs> A'yı beş falan mı yapsak ya? Ne olur bir şey yapın. Yine mi A? Tamam, slowladım ama girecek. Counter wall.
Böyle.
<laughs>
Önümüze bekliyorlar.
altmış onun. Tamam, Sars, ben de slow atayım. Oo, taco. Tamam, aldım aldım. Ya şaka mı ya? Adam orada beklemiş ya. Reyna bana aha öldürdü. <laughs> Hadi bye. Bombayı kuruyorum. Arkam mı geliyor?
Evet.
Dedim. Slowladım hayvanı. Tamam. Birini daha aldım. Ben B'ye gidiyorum ya. <laughs> Twitch'teymiş. İyi bari. Son eli üç adam vurdum. Abi şey, <laughs> bir şey diyeceğim. O Sova ne dua falan mı okudu? Asla bir mermi bile gitmedi adama ya. Bu midden arkalayacak ya.
Yukarıda var bir tane.
Haha. Bye. Hepsi mid seksen sekiz Sage.
Şurada bir yerde var ya.
Ohoho. <laughs> Arkalıyorum. E gel ikimiz shiftleyelim. Ohoho. Ya da boş ver. Birinizi kaldırayım. Eyvah eyvah ya. Fotoğrafımı çekti. Haha, tutmadı. Bye. Neyse ben bir frenzy çekeyim. Bakar mısın hanımefendi? Beyefendi. Gerçekten çek kardeşim, çek oldu şu an. Ya ben koşuyorum ya. Bunlarla mı uğraşacağım? Bak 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 tepeme çıkıyor bak şimdi, bak bak bak. Gençler, artık olayın ciddiyetini kavramamız lazım. Tamam, aldım. Yani Ares sevledim ya.
Yok ya.
<laughs> Şaka mı bu? San san. Helal. Ay hak ettik ama yani bu maçı. <laughs>